Planlı Gürsel Tekin gibi C H P'nin üzerine çökmüş büyük asalaklar var.
Hı hı.
Onları C H P diskalifiye ettikçe bunlar da böyle toparlanıyorlar yani.
C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, gönül isterdi ki her şey yolunda, kurallara uygun, e, o şekilde gelişseydi de böyle şeyleri hiç anmasaydık bile. İnsanların e, bazı şeyleri doğru yapması topluma yansıyor. Ne oluyor sonuçta? Bizim geleceğimiz oluyor bu. Yani doğru yapılmayan her şey veya doğru yapılan her şey aynı bumerang gibi dönüyor, dolaşıyor, bize yansıyor. Benim gönlümden geçen demokrat, sosyal demokrat, Atatürkçü dediğimiz bu aydın kesimin daha tutarlı, daha bilinçli hareket etmesi.
Evet.
Bunları söylemek isterim.
Peki il başkanlığına kayyum atandı, onu biliyorsunuzdur. Gürsel Tekin geldi. Onun için ne diyeceksiniz?
O biraz politik şeyler. Tabii ben politik olarak konuşmuyorum. Ben genelde söylüyorum.
Hı hı.
Benim söylediklerim gönlümden geçen, yani o şekilde olmasını istediğim şeyler.
Hı hı.
Kurallara uygun olması. Çünkü bu bize yansıyacak.
Hı hı.
Sonuçta bizim geleceğimizi inşa eden insanlar şu anda mecliste bizi temsil ediyorlar, değil mi?
Evet.
E, onların doğru yaptığı şeyler, kurallara uygun yaptığı şeyler de bizim geleceğimizi belirliyor. Ama gönül isterdi ki benim söylediğim gibi her şey yolunda gitsin, düzgün gitsin. İnsan yapımız bunlarla ilgili. Çocuklarımız rahat etsin. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi şunu soracağım. C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Bunun için ne düşünüyorsunuz? Ne diyeceksiniz?
Gerçekten çok üzülüyorum. Bu, bu ülke bunu hak etmiyor.
Hı hı.
Herkes özgürce yaşaması gerekiyor. Bunun şuyu buyu yok.
Evet.
Kapalısı açığı yok. Ancak özgür oldukça her şey özgürleşir diye düşünüyorum. Yani ben e, yıllarca öğretmenlik yaptım, şey yaptım. Halen çalışıyorum. Her şeyi görüyoruz, gözlemliyoruz.
Evet.
Çizgilerimize, renklerimize renklendirmeye çalışıyoruz. Ama maalesef birileri o renkleri, o armoniyi bozmaya çalışıyor. Kim olursa olsun, burada parti falan söz konusu değil. Yani ben de olsam aynı şeyi yapıyorsam sen beni eleştirmelisin, beni doğru yola itmelisin. Yani önemli olan gerçekten zorda, darda olan bir sürü insanımız var, gençlerimiz var, görüyoruz, üzülüyoruz, şey yapıyoruz. Onlara ne yapabiliriz? Bu ülkeye ne yapabiliriz? Bunun mücadelesini vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kongresi iptal edildi. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yanlış yapmışlar.
Hı hı.
Yani seçilmiş bir başkan var. E, onun da seçenler zaten ilçe seçim kurulu hakimleri.
E, il seçim kurulu var. Bir makam var yani. Orası iptal etmemiş de niye bunlar iptal etmişler? Yani ne yapmak istiyorlar C H P'ye?
Gürsel Tekin kayyum olarak atandı. Bu konuda ne diyeceksiniz? Yani sizce tesadüf mü yoksa planlı mı?
Vallahi bu planla Gürsel Tekin gibi C H P'nin üzerine çökmüş büyük asalaklar var.
Hı hı.
Onları C H P diskalifiye ettikçe bunlar da böyle toparlanıyorlar yani. C H P bugün Türkiye'nin kurucu bir partisi. Ben C H P'li değilim. Ama yani ortada bir haksızlık var, bir adaletsizlik var.
Hı hı.
Bu adaletsizliği de yani gidermek lazım. Öyle birkaç kişinin oyunuyla bu işler olacak hadiseler değil yani.
Peki genel kongre iptal edilirse kayyum olarak Kemal Kılıçdaroğlu gelecek diyorlar. Bu görevi kabul ettiğini de söylemiş. Buna ne diyeceksiniz?
O da, o da yanlış bir şey. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nu gördük kaç seçimdir kaybettirdi. Hem ülkenin önünü tıkadılar hem de şey yaptılar. Bunlar koza koza. Yani böyle taklitçi kuşlar vardır. Başkalarına yumurtalarını bırakırlar başka yuvalara. Bunlar da böyle şey, C H P güzel gidiyor. Yani inşallah bu memlekete bir sonuç getirir. Bu kadar gençliğin, bu kadar insanların bir umudu var. Siyasi oluşumdan bir umutlarını kaybetmiş insanlara bir iyi veya kötü bir şey olacak yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Kongresi iptal edildi. Bu konudaki sizin düşünceleriniz nelerdir?
Kim geçti şimdi?
Şimdi Gürsel Tekin kayyum olarak atandı.
O da güzel adam. C H P'lidir o kendisi.
Hı hı.
Tanırız yani.
Yani aslında C H P'den istifa etmiş ama resmi bir istifa dilekçesi vermemiş.
Ama çekirdektendir, tanırım Gürsel Tekin. İyi bir, iyi, iyi, güzel insan yani.
Ya evet evet öyle eski il başkanlarından kendisi zaten. Ne düşünüyorsunuz?
Fark etmez, o geçsin, o geçsin. Birisi bir şey yapsın yani.
Sizce peki tesadüf mü yoksa planlı bir şey midir bu?
Onu bilmiyoruz artık. Onlar biliyor. Siyasiler bilir. Biz siyasi.
Yani Fatih Altaylı'nın haberine göre Gürsel Tekin'in daha önceden haberi varmış.
Fatih de içeride değil mi şu anda?
Evet evet şu an içeride. Oradan yaptığı habere göre Gürsel Tekin'in haberi varmış.
Gürsel Tekin haberi var bu şeyden, olaydan.
Evet, yani kayyum olarak atanacağını biliyormuş diyor.
Ya zaten C H P'nin düşmanı C H P. Başka var mı? C H P'nin hiç başka şeye, muhalefete gerek yok. İçi yetiyor yani.
Peki genel kongre iptal edilirse Özgür Özel'in yerine de olarak Kemal Kılıçdaroğlu gelecek diyorlar. Kendisi de bunu kabul etmiş.
C H P hepsi istifa etsin.
Buna ne diyeceksiniz?
C H P'nin hep istifa etsin. Yeniden seçim olsun.
Hı hı.
Güveniyorlar kendine. Konuşuyorlar, konuşuyorlar, hiçbir şey yok.
Hı hı.
C H P önce yani güzelce. AK Parti gider bak, oylar düştü. Yarın seçim olsa diyor, seçim bunların elinde.
Evet.
Seçimi şu anda istifa ederlerse seçime giderler.
Yani seçim olmadan seçilen bir başkanın yerine kayyum olarak atanmasına ne diyeceksiniz?
Ona bir alternatif bulmaları lazım. Alternatifi bunlar bulacak, biz de.
Hı hı.
C H P bulacak. Halk şu anda haberi yok bu olaylarda. Bak sizden duyuyoruz yani. Siyaseti güzel yapsınlar. C H P'nin yaptığı siyaset Olmuyor böyle. Kendine gelsin biraz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle. Kongresi iptal edildi. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Yanlış yapıldı. Yanlış.
Hı hı.
Niye? Seçimle gelen birisi.
Evet.
Niye şey yapsın sonra?
Peki il başkanı ataması sizce demokratik
O da yanlış. O da yanlış. Sonra o gün ne diyorlar?
Tekin.
Gürsel Tekin, küllün bariz offside.
Hı hı.
Belediye başkanı yok. Seçim yapmış, milletvekili olmuş. Nedir böyle ya? Yanlış.
Sizce tesadüf mü yoksa planlı bir kayyum ataması mıydı?
Planlı projeli. Bugün Kılıçdaroğlu'nu çok severdik. Offside bir adammış.
Hı hı.
Demek ki yıllardan beri kazanamadığı e, belli yani.
Hı hı.
Başka yerde hiç, ben Kılıçdaroğlu'ndan böyle bir şey beklemiyorduk. Umadım, beklemiyordum. Sonra siyaset. E, Behlül Dane var. Harun Reşit'in kardeşidir.
Hı hı.
Bunu siyasete sokmuşlar böyle. Behlül Dane girmemiş. Harun Reşit niye girmiyorsun demiş. Girmiyorum demiş. Siyasete girenlerin çoğu güzel değil. Oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor. Oradan nedir bu ya ya?
Evet.
Bir yere girdiğinse oradan devam et. A parti, B partisi ya.
Şu anda Gürsel Tekin C H P'de de değil aslında, istifa etmiş ama resmi bir istifa dilekçesi vermemiş.
Ya zaten ya senin girmesi, girmesi bile hata ya. Sen C H P'lisin nedir ya? Yıllardan beri senin bu ekmeğini, suyunu iç, çayını iç falan. Böyle bir şey yap yanlış.
Hı hı.
Benim maaşa bir şey olursa ne olur? <laughs>
Şunu da sorayım son olarak. Kongre iptal edilirse Özgür yerine Kemal Kılıçdaroğlu atanacak.
Çok yanlış.
Ne diyeceksin?
Şimdi bu bak yıllardan beri demek ki Özgür iyi mücadele ediyor. Kendini makam da beklemiyor ya.
Hı hı.
Mücadele ediyor. Başta canla başta o kongreleri görmüyor musun? Süper kalabalık.
Evet.
Ya halkın içine giriyorlar. Hepsi süper çalışıyorlar yani. Ya Allah yardımcıları olsun. Tamam yeter inşallah bir şey olmaz.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Sen de söyle konuş.
Hocam ne diyorsa doğrudur.
Sen de söyle söyle.
Hocam ne diyorsa doğrudur.
Ya oğlum sen de sor.
Ben fazla ilgilenmiyorum.
Kayyumla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, ben hiç takip etmiyorum. Ha, televizyonda izlemek istemiyorum. Psikolojim bozuluyor zaten televizyon izledikçe.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sen de konuş.
C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
C H P İl Kongresi iptal edildi. Bu konudaki düşüncelerim şöyle, yani hani bizim aklımız siyasete pek fazla ermeyebilir ama yolsuzluk da olabilir veya hani tabii yolsuzluk eğer olduysa ki
Seçimde usulsüzlük iddiası var.
yani hani seçimde usulsüzlük iddiası tabii bir şeylerin hani bir yalanlar olabiliyor ee, ama bu yalan hani illaki bir gün e, gün hani yeryüzüne çıkıyor yalan hani aslı. Şimdi ola, olmuş da olabilir de olmamış da olabilir. Ben bunu hani yorum yapamam iyi veya kötü. Ee, ama ve lakin şimdi hani öyle bir zamanda öyle bir şeyde yaşıyoruz ki e, Doğruyu yanlışı ayırt etmek imkansız. Yani hani doğru diyorsundur, iyi diyorsundur bu insan. Yanlış çıkabiliyor ama yanlış diyorsundur. Belki de aslında arkasında gerçek bir doğru yatıyordur o insanın. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben e, iktidarın evet yapmış olduğu güzel şeyler var, yok değil, inkar edemem. Eksikler tabii ki de tartışılır, eksikler de var. Onu da yok diyemem. Şimdi C H P iktidarına dönecek olursak, C H P iktidarı ya ele geçirilmiş bir parti olarak düşünüyorum ben. Ha bu AK Parti de aynı şekilde Siyonizme hizmet ediyor olabilir. Ee, o yüzden şu ülkenin Allah'ın kanunlarına göre yönetilmesi gerekir. Ha biz her elhamdülillah Müslümanız diyoruz ki öyleyiz ama bütün eks- çok eksiklerimiz var. E, dört dörtlük yerine getiremiyoruz şu anda, yani Müslümanlığı gerçekten yaşayanlar Filistin'deki bütün o savaşa karşı, İsrail'e karşı kaçmayan anneler, babalar, çocuklar, yani bebekler hepsi. Onlar asıl Müslümanlar. Keşke onların hani şeyine biz, mertebesine biz de yükselebilsek. Şimdi bizim bir tarihimiz var, bir geçmişimiz var. Hani e, bütün milletimizde, yani Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, her hepsiyle. Ben bu ülkenin e, şeriatla, yani şeriat aslında Allah'ın kanunları demektir. Yani şeriat hani şu bu demek. Eskiden şeriat varken yani bir insana durup da kem gözle bile bakamazdın bir kadına örneğin. Şu anda her şey normal. Hani dışarıda her şey yani e, ağza alınmayacak çoğu şey serbest, normalmiş gibi. Biz Avrupalılardan daha çok ileri Avrupalılaştık. Avrupalılar e, inancınız olsun buna, bizden daha çok böyle sevgili, saygılı, edepli, ahlaklı, yani hani daha çok iyiler yani bizden bu konuda. Manevi konusunda yani. Ben e, ülkenin e, yani şeriatla mı da şeriatla yönetilmesini isterim. Çünkü hani Allah'ın kanunları demektir. Allah'ın kanunlarıyla yönetilmesini isterim. Şimdi e, bu devlet, şimdi derin devlet var, e, iktidar var. Yani siyaset çok karışık şeyler. Bizim aklımız ermez ama yorumlayabiliriz az çok. İyi veya kötü, belki yarın yanlış da yorumluyor olabiliriz. Muhsin, bu ülkenin başından çok kahraman insanlar geçti. Muhsin Yazıcıoğlu gibi, işte ne bileyim Alparslan Türkeş olsun. Bizim tek önderimiz var, o da Hazreti Muhammed'dir. Yani o olmalı yani. Hani değil Tayyip Erdoğan, değil Ekrem İmamoğlu, değil şu değil bu. Hiçbiri abi. E bizim tek bir önderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah için cihada, cihad edeceksin. Yani Allah'ın kurallarına uyarak yaşayacaksın. Müslümansan eğer. Bitmiştir. Yani benim diyeceklerim bu kadar.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ
Rica ederim.
Yabancılar bir